Selam YouTube hocalarım, Fall Guys deneyimine üçüncü bölümden devam ediyoruz. Önceki bölümleri kanalımda bulabilirsiniz. Hadi gidelim. Yukarıdan gitmeye çalışacağım. Düşersem aşağıya düşerim zaten. Tamam. Hop. Hop. Nice. Kayalım. Benim beynim durdu galiba burada ya. Gerçekten beynim durdu.
Buraya mı girsek, buraya mı girsek? Buraya girelim bence. Balık daha çok var. Ay! Ay! Ay!
Artık geçebilir miyim? Lütfen artık geçeyim ya. Teşekkür ederim. Tamam. Bunu yapabilirim. Hadi bakalım. Aşağı düştük. Bu kötü oldu. Neyse ki bize saldırmıyorlar. Kaydıra. Nice. Burası oldukça kolay. Ortada bir yerde yerinde dur ve bekle. Ne kadar zor olabilir ki? Bekleyelim. Ne haber? Selam. Aa, bunlara dikkat etmemiz gerekiyor ama. Başka fırlatacak mı senden yoksa tek misin? Kolay olduğunu söylemiştim. Aa, burası şey, Wipeout'taki zıplama yeri.
İşte yüreklerin yağını eriten o ses. Süpürge müziğine boy attı. Ve tamam diyor Hürkuş İrfan. Bu kadar yükseklik bana fazla.
Brokoli canavarı çok korkunç duruyor. Buranın formülü şu şekilde kaçmak ve ikisinin aynı ana denk geldiği yerlerden uzak durmak. Mesela şu an aslında atlasam daha güzel. Tamam, sürekli koşacağız.
İkisinin yan yana denk geldiği yerlerden uzak durmamız gerekiyor ama. Mesela birazdan gibi. Tutma ama beni. Tutma ama beni. Dur, şu beyaz olan tutuyordu beni. Beyaz alanı tutmamız lazım. Son saniye zıplayabilir miyim? Hayır, hayır, hayır. Tamam, iyiyiz, iyiyiz. Çok iyiyiz. Mükemmeliz. Hiçbir şey bizi durduramaz. Çok iyiyiz. <laughs> Biz düşmeden önce iki kişi elenir umarım. Çok iyi. <laughs> Final turundayız. Yakar top. Ve bu finali biz kazanacağız. Umarım. İlk hedefim şu beyazlı olan. Haha. Pat pat. Gel bakalım. Aha, beyazlıyı fırlattık. Ama yeterli olmadı. <gasps> Hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Başka bir moda girdim. Chill moda. Burada direkt aşağı atlayacağım. İnan umurumda değilsiniz. Burası kolaymış derken çarpmaya başlamam çok kötü oldu. Hayır. Hayır, çarpma. Hayır, sakın. Hayır. Aç kapıyı, hayır. Yetiştim. Aç kapıyı, yetiştim. <laughs> Dur, kapatma.
Tamam, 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 zaman var, yetiştiniz. Tamam. Bayağı yetiştin. Tamam.
Gözyaşlarıyla bağıra bağıra geldi. Sürüne
Burada sadece yirmi kişi var ve yarışı bitiren herkes bitirmiş sayılıyor sanırım. O yüzden ismi Chill. <laughs> Bir kişi mi? <laughs> Meyve yağmuruna geldik. Koştur bakalım. Tomruk çıktı, tomruk çıktı. Bunu başarabiliriz. Tomruk geliyor, tomruk geliyor. Hayır. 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 Niye sadece bizim üstümüze düşüyor bunlar?
Tamam, sen birincisin. En birinci sensin kanka. En birinci sensin. En birinci sensin. E bu kadar mıydı? Kazandık. Biz de kazandık. <laughs> İşte bu arkadaşlar. <laughs> Herkesin kazanabileceği bir mod yapmışlar. Tacımıza bakın.
Bölümü birinci bitirmek gerçekten e, büyük bir onur. <laughs> Yani ne diyeceğimi de çok bilemiyorum.
Gel gel hadi bak abin gibi birinci ol gel. Hadi ver sen de o da çekilsin fotoğraf. Hadi hadi sen de ne diyeceğini bilem hadi.
Abi ben de birinci oldum. <laughs>
En sevdiğim map geldi. Kay kay bakayım. Kesinlikle banger bir map ya bu. Kötü oldu. Şu öndeki yeşil ne kadar güzel görünüyor. <laughs> Ben hızım. Nice. Hayır hayır, nasıl nasıl? Oha, çok güzel oynadım lan. Burayı kesinlikle videomun sonuna ibretlik olarak koyacağım. Kesinlikle videomun sonuna ibretlik olarak koyacağım burayı.